Dükkan senin mi dayı?
Benim çok şükür.
Maraşlı mısın sen?
Maraşlıyım. Niye?
Ben Adanalıyım da Adanalı sandım seni.
Hmm, neresinden?
Ceyhan.
yirmi yıldır görmüyorum Adana'yı.
Çok olmuş. Biliyor musun peki Adana'yı?
Bilmem mi? Orada çalışıyordum.
Şaka yapıyorsun. Nerede? Kimin yanında çalışıyordun?
Bir Adnan Yaman vardı. Rahmetli oldu. Onun yanındaydım. Buyur. yirmi beş kuruş.
Buyur dayım.
Eyvallah. Başka bir şey lazım mı?
Canın sağlığı dayım, ne olsun?
Ay selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya bu Ali Rıza Çiftçi'nin dükkanı varmış buralarda.
Aha Edem şuradaki dükkan.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Sait. Bak hele. E bu burada ne işi var acaba? Alçı. Allah Allah. Çiftçi hırdavat. Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam.
Yemek yedim de. Çiftçi hırdavat burası değil mi dayı?
Burası. Niye?
Yok. Öylesine. Kapıda yazıyor zaten. Çiftçi hırdavat. İyi düşünülmüş çiftçi. Sizin adınız ne dayıcığım?
Ali Rıza. Bir şey mi lazım?
Ali Rıza dayı bana şey lazım ya. Ee, beton çivisi. Beton çivisi lazım bana.
Hemen.
Üç beş bir şey asacağız. Normal çiviyle olmuyor. Dediler ki beton çivisi lazım sana.
Hemen.
Beton çivisiyle şey yapayım. Ali Rıza Çiftçi. Beton delinir mi?
Koyun gübresinden mi yaptın şerbetini?
Yok büyük hanım, bu güvercin.
Ha o zaman az koy, az koy. Yakar, yakar. Tamam, yeter bu kadar.
Vallahi elinizin değdiği çiçek coşuyor büyük hanım maşallah.
Ee, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur demişler. Gaffur nerede, geldi mi?
Yok, gelmedi.
Ha tamam. Gelince beni bir görsün, olur mu?
Tamam hanım.
Böreği ne yaptın? Fırında mı hala börek?
Ha, ben onu unuttum ya fırında.
E hadi git.
Ay, ay.
Saniye.
Buyur beyim.
Gaffur değirmenden döndü mü?
Ne değirmeni beyim?
Süleyman'ın değirmenine gitmedi mi?
Yok, büyük hanım onu sabah Maraş'a yolladı.
Maraş'a mı?
He.
Ha öyle mi? Tamam. Dönünce beni bir görsün.
Olur beyim, söylerim.
Gaffur! Gel.
Beyim.
Maraş'a gitmişsin. Hayırdır?
Maraş'a gittim evet.
Konuşsana.
Şey beyim ben işte Maraş'a gittim.
Annem git Ali Rıza Çitçi'yi bul dedi değil mi sana?
Ha beyim. Öyle dedi.
Bulabildin mi peki?
Buldum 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 buldum.
Ne konuştunuz?
Hiç.
Ne demek hiç?
Hiç. Hiçbir şey konuşmadık yemin ediyorum. Hiçbir şey konuşmadık beyim. Ben dükkanına girdim. Hırdavatçı dükkanı varmış Gedemeli'de. Dedim oradan yarım kilo beton çivisi verir misin dedim. Onu aldım geldim yemin ediyorum.
Doğruyu söyle.
Yemin ediyorum beyim, yemin ediyorum. Beyim, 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 beyim. Sait'i gördüm orada.
Sait mi?
Ha, bizim Sait. Ben de dedim Allah Allah ya dünya küçük de yani bu kadar mı küçük?
Ne konuştunuz?
Valla bir şey konuşmadık. Zaten o beni görmedi. Bir baktım dükkandan çıkıyor. Ben hemen gizlendim. Elinde kese kağıdı vardı. Dükkanın önüne bıraktı gitti. Alçalmış.
İyi. Aferin. Söyleyeceklerimi iyi dinle şimdi. Anneme Ali Rıza Çitçi'yi bulamadığını söyleyeceksin. Arıyorum hala diyeceksin. Güzelce anladın mı? Al şunu.
Beyim hiç gerek yoktu. Yani bu benim bir yerde vazifem. Ben kabul... Vallahi diyorum. Allah razı olsun beyim sizden.
Hadi. Unutma dediklerimi.
Yok unutmam.